Birazcık eğlenceli bir konudan konuşacağız bugün çünkü ben çok güldüm. Hayır bu arada kesinlikle sinirlenmedim, sadece güldüm çünkü komik. Hani bazen sorarlar ya bir insan kendini acaba ne kadar rezil edebilir diye. O sorunun cevabını Hakan Ural sayesinde almış olduk. Bir kere de şaşırtın be. Şöyle saçma sapan yorum yapan insanları Google'da arattığımız zaman A K P ile fotoğrafları çıkmasın mesela. Bir de bunun bir tane yokmuş lan. Oh maşallah. Zaten kendini yandaş olarak adlandıran bir insandan çok da fazla bir şey beklemeyin. Bir de Instagram'da aklınca açıklama yapmış işte siz beni yanlış anladınız, ben böyle demedim de bilmem ne, beni daha tanımıyorsunuz falan. Elimizde Google diye bir şey var. Hakan Ural yazdığımda her ne kadar buraya koyamasam da kırmızı donla çekildiği bir fotoğrafı çıktı. Onun dışında sinema oyuncusuymuş, asker kaçakçısıymış. Ha bir de şey var, bu çok önemli. Sibel Can'ın eski kocasıymış, bu kadar. Başka hiçbir şey çıkmıyor. E reis, biz şu anda seni tanıdık. Düşüncelerimizde ne değişmesini bekliyorsun? Basbayağı gitmişsin televizyonda saçma sapan bir açıklama yapmışsın, sonra sana eleştiri gelince ağlıyorsun. Buyurun açıklamasını beraber dinleyelim.
Ülkede siyasetle bir alakan yok. Ülkenin kendisiyle alakalı yakın geçmişi bilmiyorsun, geçmişini bilmiyorsun. Bugün bu ülkede ne olduğunu bilmiyorsun. Bu ülkenin nelerle mücadele ettiğini e, bilmiyorsun. İdeolojik olarak yani tam anlamıyla olgunlaşmış bir düşüncen ve fikrin yok ama oy atıyorsun. Ya belirleyicisin. Çok üzücü değil mi bu?
Üzücü.
Çok üzücü, bir de çok ürkütücü değil mi? Mesela ben rica ediyorum gerçekten, eğer bu farkındalığınız yoksa ayıp bir şey değil. Ben de sizin o yaşlarınızda hiç ben de böyleydim. Bilmiyordum, şimdi havada cıvada yapmayayım. Ama oy kullanmamaları lazım bence. Çünkü bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Neye göre?
Reis peki kimler oy kullansın? Gurbetçiler mi? Suriyeliler mi? Sadece A K P'ye basanlar mı? Telefonunu çıkar diyen dayılar mı? Ekonominin iyi olduğunu savunan insanlar mı? Senin derdin ne lan? Neden sadece kendini ve çıkarlarını düşünüyorsun? Ne için? Twitter'daki bazı insanlara bakıyorum, gerçekten de böyle Z kuşağının ülkeyi düşünmediğini düşünüyorlar. Oğlum biz zaten ülkeyi düşündüğümüz ve sevdiğimiz için oy vereceğiz. Bu ülkede yaşayan birisi bu ülkenin kötülüğünü isteyemez. Şimdi diyeceksiniz ki işte Hakan Ural mı o zaman ülkenin kötülüğünü istiyor falan. Hayır, fakat adam kendi ağzıyla diyor ki ben bir yandaşım. Yani bu adam kendi çıkarları doğrultusunda oy veriyor. Ülkenin iyiliğini düşünerek oy vermiyor. Tamam, belki o da ülkenin iyi olmasını istiyordur fakat bunun için bir çaba göstermiyor. Sadece kendini düşünüyor. Bencil bir insansın sen. Açık açık sen bencil bir insansın. Asıl sen oy kullanma. Neymiş, biz geçmişi bilmiyormuşuz, tarihi bilmiyormuşuz. Ulan biz o zamanlarda yaşamamış olsak da elimizde internet denen bir kaynak var, araştırıp öğrenebiliriz. Ki geçmiş derken sen ne kadar geçmişten bahsediyorsun? Eğer bana kalkıp da geçmişte şu vardı, bu vardı, yokluk vardı, hastaneye gidemiyorduk falan diyeceksen eğer ki hiç uğraşma. Biz bunları aşalı yıllar oldu. Sürekli geçmişte bir kıyaslama yapamazsınız. Günümüzdeki ülkelerle kıyaslama yapmanız lazım. Yani geçmişte Türkiye bu şekildeydi demek yerine günümüzde Türkiye nasıl demeniz lazım.
Çünkü artık teknoloji ilerledi. Geçmişteki gibi yaşayamayız artık. O zamanlarda yokluk varsa bile şu an olmaması gerekiyor. Sürekli bir şeyleri kıyaslayarak bizim gözümüzü boyayamazsınız lan, böyle bir şey yok. Ve ben size şu kadarını söyleyeyim. Bu adamın eğer ki bir gram iyi niyeti olsaydı gider Suriyelileri falan eleştirirdi. Bakın beni yanlış anlamayın. Eğer ki Z kuşağının oy kullanması doğru bir şey olmasaydı Z kuşağını da eleştirmesi lazımdı. Çünkü bir yanlışı bir yanlışa kapatmak doğru olmazdı. Ama Z kuşağında bir şey yok ki. Asıl sorun Suriyelilerde. Çünkü asıl onlar ülkenin iyiliğini falan istemiyor. Sadece kendi çıkarlarını düşünüyorlar ve sürekli olarak burada yaşamak için gidip oy verecekler. E bir de gurbetçilere bakıyoruz, adamlar Almanya'da yaşıyor ama burası için oy veriyor. Ya kardeşim ben Almanya'da yaşıyorum, euro kazanıyorum ama senin ülkeni bu adam yönetsin sen sürün diyorlar bize. Bu kadar açığı olan bir sistemde gerçekten gözüne sadece Z kuşağı mı battı? Evet, Z kuşağı battı çünkü Z kuşağı seninle aynı düşünmüyor. Herkes seninle aynı düşünmek zorunda değil. Herkes senin gibi yandaş olmak zorunda değil. Herkes senin gibi kırmızı donla gezmek zorunda değil. O fotoğraf çok komikti bu arada, kusura bakma. Ayrıca merak ediyorum, biz tam olarak neyi bilmiyoruz? Ömrü hayatım boyunca A K P'den başka iktidar görmedim. Benim görmediğim ne kalmış olabilir ki başka? yirmi sene yandaş olarak geçindin, doymadın mı? Daha ne istiyorsunuz ya? Neyse ben bu konuyu fazla uzatmak istemiyorum. Zaten arkadaş aşırı derecede boş yapmış. Bunun kendisi de farkındadır muhtemelen. Kendi düşüncenizi ve görüşlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.